Önce bugünkü İncil'i okuyacağım. Arkasından da bugünkü okunan törenlerdeki olayları da açıklayarak birleştireceğim. Yuhanna İncil'inde o sırada Kudüs'te tapınağın açılışını anma bayramı kutlanıyordu. Mevsim kıştı. İsa tapınağın avlusunda Süleyman'ın evi yanında yürüyordu. Yahudiler onun çevresini sararak bizi daha ne kadar zaman kuşkuda bırakacaksın dediler. Eğer Mesih sen bize açıkça söyle. İsa onlara şu karşılığı verdi. Size söyledim ama iman etmiyorsunuz. Babamın adıyla yaptığım işler bana tanıklık ediyor. Ama siz iman etmiyorsunuz. Çünkü benim koyunlarımdan değilsiniz. Koyunlarım sesimi işitir, ben onları tanırım. Onlar beni izler, onlara sonsuz yaşam veririm. Asla mahvolmayacaklar. Onları hiç kimse elimden kapamaz. Onları bana veren babam her şeyden üstündür. Onları babanın elinden kapmaya kimsenin gücü yetmez. Bugünkü İncil böyle ve bugün törende de bir farklılık vardı. Biraz ta- törenlere aşina olsaydınız anlardınız. Bugün Eçmiyazin'deki kilisenin kuruluşunun, ilk kilisenin temellerinin atılışının, kilisenin açılışının yıl dönümüydü. Ve kilise tarihçileri onu birleştirmişler. Süleyman'ın tapınağı ile eşdeğerlemişler. O zaman önce Süleyman'ın tapınağından başlayayım, sonra geleyim bizim kilisenin açılışına ve İncil'in üçüne birleştireyim. Bundan yaklaşık iki bin dokuz yüz yıl önce Davud'un oğlu Kral Süleyman tarafından muhteşem, görkemli bir tapınak yapıldı. Bu tapınak şu anda üzerinde Ömer Camii'nin olduğu tapınak. Ama milattan sonra yetmiş yılında Romalılar tarafından Yahudilerin ayaklanması nedeniyle yerle bir edildi. Taş üstünde taş bırakılmadı gerçekten. Darmadağın edildi. Şimdi onun üzerinde e, Ömer Camii var. Yani İsa'dan önce yaklaşık dokuz yüz yıl önce üçüncü Kral tarafından yapıldı. İmastun Solomon, Bilge Süleyman tarafından gerçekleştirildi. Muazzam bir tapınaktı, görkemliydi. Burada anlatmaya kalksam tek başına bir konu olur ama diğerleriyle birleştireceğim. Ve bu tapınağın açılışında çok ilginç şeyler söyledi. Kendisi tapınağı yaptıktan sonra dua etmeye başladı ve tapınağın açılış bayramında tam İsa da o dönemde dolaşıyor. Yani dokuz yüz yıl sonra İsa geldi ve o tapınakta, Süleyman'ın yaptığı tapınakta dolaşırken bu açılışta şu duayı etti Tanrı'ya. Bunu okuyabilirsiniz Krallar kitabında.
Tanrı gerçekten yeryüzünde yaşar mı? Sen göklere, göklerin göklerine bile sığmazsın. Benim yaptığım bu tapınak ne ki? Ya Rab Tanrım, kulunun bugün ettiği duayı yalvarışı işit. Duasına ve yalvarışına kulak ver. Gözlerin gece gündüz orada bulunacağım dediğin bu tapınağın üzerinde olsun. Kulunun buraya yönelerek ettiği duayı işit. Buraya yönelerek dua eden kimse işit onları. Gökten oturduğun yerden kulak ver, duyunca bağışla. Biri komşusuna karşı yanlış bir şey yaparsa, bu tapınak gelip senin önünde ant içerse göklerden kulak ver ve suçlunun cezasını vererek suçsuzu haklı çıkar. Sana karşı günah işlediğinde, düşmanlara yenik düşerse, halkın sana gelse onları bağışla. Halkın sana karşı yanlış yaptığında ve gökler kapandığında, yağmur yağmadığında, sıkıntıya düştüğünde, halkın buraya yönelip dua ederse, adını anar ve günahlarından dönerse göklerden kulak ver, kulağın halkın İsrail'in günahlarını bağışla, onlara doğru yolda yürüt. Ülkeyi kıtlık, hastalık, samyeli, küf, tırtıl ya da çekirgeler kavurduğunda buraya karşı dua ederlerse halkının duasını işit. Daha buna benzer bir sürü şeyle Tanrı'yla konuştu ve dua ederse dedi birisi, eğer sana yalvarırsa sen onun yalvarışını işit. Şimdi anlıyor musunuz nereye, niçin herkes tap, duaya doğru, tapınağa doğru ya da Kudüs'e doğru dua ediyor? Çünkü herkesin aklında bu var. Süleyman'ın bu açılıştaki ettiği dua var. Birisi ki sana yönelirse ve sana dua ederse sen onu işit, onu geri çevirme. Ne yapmışsa ona yardım et. Eğer kıtlık gelmişse, işlerinde boş, bozukluk başla, ailede sorunu varsa, evinde sorunu varsa, işinde problemleri varsa ve sana yönelirse sen onu hatırla. Bu İsa'nın dokuz yüz yıl önce bu kurulan bayramın kutlanışıydı. İsa oradaydı ve biraz önce okuduğumuz şeyleri söyledi. Ama bugün kilise tarihçileri, kilise babaları birleştirmişler. Bizim Ermeni kilisesinin, daha doğrusu dünyadaki ilk bina kilisesinin açılışını da. Bu da nasıl oldu? Bu da e, üç yüz yıllarına kadar, yani dördüncü yüzyıla kadar Ermeniler putperestti. Ateşe tapıyorlardı, şamanistlerdi, başka inançlar içerisindelerdi ve Kirkor Lusavoriç tarafından Hristiyanlaştırdılar. Tam on üç sene Hristiyan olduğu anlaşıldıktan sonra zulüm gördü, kuyuda yaşadı. İnanılmaz, onun hikayesi apayrı bir hikaye ve o orada delirmedi ama onu kral, onu zindana atan kral bulunduğu sarayda rahat içerisinde çıldırdı ve kendini hayvan gibi hissetmeye başladı. Onu mahkum edenlerle birlikte ve anlaşıldı ki, rüyette göründü ki o işkenceyle on üç yıl önce kuyuya attıkları adam anca bunu iyileştirir, dualarıyla iyileştirir ve e, çıkardılar Kirkor Lusavoriç'i. Şu anda şeyde e, Ağrı Dağı'nın eteklerinde bu tarafında hala duruyor o mağara ve oradan çıkardılar. Kendisi sapasağlam ama yüzü kirlenmiş, on üç sene boyunca simsiyah olmuş, çıktı ve Hrist Ermenilerin üç gün tövbe ettirdi. Sonunda kralın üzerine dua etti ve iyileştiler. Ve Ermeniler millet olarak ilk Hristiyanlığı kabul eden millet oldular. Bununla da kalmadı. Tanrı bir gece, İsa bir gece rüya, rüyasında bu Kirkor Lusavoriç'e göründü. Ve dedi ki evimi burada kılacaksın. Vağarşabat şehrinin içinde. Neresi orası? Şu anda Eçmiyazin dediğimiz yer. Eçmiyazin sözcüğü şu. Tanrı'nın biricik oğlu buraya indi. Sözcüğü, Eçmiyazin sözcüğü. Ve e, şeyde rüyette gördü, Mesih indi Eçmiyazin'in, yani Tanrı'nın oğlu aşağı indi Vağarşabat şehrine ve orada çizdi nasıl bir tapınak istediğini ve nasıl olacak yeni kilise ve orada çizildi ve ilk kilise üç yüz bir ile üç yüz dört yıllar arasında ilan, inşa edildi. Yani bugün Ermeni Kilisesi bu tarihi günü kutluyor. Ve ne ile birleştirmişler? Süleyman'ın tapınağının açılışıyla Ermeni Kilisesi'nin dokuz yüz yıl sonra, bin iki yüz yıl sonra açılışını birleştirmişler. Şimdi Ermenilere genellikle Gregorian diyorlar. Ama Ermeniler Gregorian falan değildir. Neden böyle diyorlar? Çünkü Ermeniler Krikor Lusavoriç tarafından, yani Gregory tarafından Hristiyanlaştırdıkları için Gregory'nin Hristiyanlaştırdıkları anlamında lakap taktılar. Biraz aşağılayıcı ama Ermeniler Ortodoks kilisesine aittirler. Ortodoksturlar. Yani doğru inanca sahiptirler. Ama birisi derse ki Gregorian'ım, o da yanlış değildir. Çünkü Krikor tarafından, Krikor Lusavoriç tarafından Hristiyanlaştırdıkları için biz onlara o şekilde diyebiliriz. Ama Ermenilerin kökeni Ortodokstur. Gregorianlık başka bir şeydir. Küçük bir mezheptir. Ve biz e, Krikor tarafından Hristiyanlaştırılmamıza rağmen biz Ortodoks inancına sahibiz. Bugün İsa'nın dediklerine geleyim şimdi o zaman. Diyor ki İsa, bugün açılışın, tapınağın açılışı var. İki şey çok önemli. Birisi ki Tanrı'yı anar, Tanrı'yı hatırlar ve ona yönelirse sen onu bağışla diye dua etti. Biraz önce anlattım size. Şimdi bu bize şunu gösteriyor. Diyor ki eğer bir derdiniz varsa, Kalbinizde bir acı varsa, evinizde bir sorun varsa, ailenizde bir problem varsa, işinizde sıkıntılar varsa, eğer ona yönelirseniz, ona giderseniz gerekli destek verilecektir. Duanız duyulmamazlık edilmeyecektir. Bu garanti verilmiştir. Çünkü Süleyman böyle dua ettikten sonra, Solomon, İmastun Solomon böyle dua ettikten sonra, yani birisi ki sana yönelirse ve dua ederse, her ne problemi varsa sen onu kabul et dedikten sonra tapınağın içine Tanrı'nın görkemi indi, bulut şeklinde ve etrafı sardı ve Tanrı onayladı. Kim ki dua ederse böyle, yürekten Tanrı'ya yönelirse, kim ki Tanrı'yı hatırlarsa, o derdinin içinde Tanrı onu hatırlayacaktır. Tanrı da ona gereken desteği verecektir. Elinden kimse kapamaz onu. O zaman bize şunu söylüyor bugünkü İncil, İsa'nın bu bayramla birlikte birleştirerek. Eğer derdinizin içinde, günahınızın içinde, problemlerinizin arasında, gerek evde, gerek işte, gerek ailede Hristos'a yönelirseniz, Tanrı'ya yönelirseniz Tanrı sizi duyacak ve duanıza ilgilenecektir. Bundan yüreğinizde buna inanın. Bunu çünkü iman etmek çok önemlidir. Buna inanırsanız bu gerçekleşecektir. Bu boş bir vaat değildir. Bu Tanrı'nın iki bin dokuz yüz hatta başlangıçtan beri söylediği sözdür. Edilen dua boşa gitmez. Tanrı'ya yönelen biri asla boş çevrilmez. Tanrı'ya güvenen biri asla utandırılmaz. Bize bu garanti veriliyor. Bugünkü İncil'in metnine döndüğümüzde bu tapınağın açılışı, bizim kilisemizin açılışı, yapılışı hatırlıyoruz ve Tanrı onayladı ve tasdikledi. Dedi ki dua edersen derdinin içinde ben seninle olacağım. Belki sen görmeyeceksin. Belki sen anlamayacaksın nasıl destek olduğumu. Ama oradan seni çıkaracağım bir şekilde. Bir şekilde seninle olacağım. Eski Ahit'te İşaya'da şöyle diyor. Sen diyor, ateşin içinden geçerken ben seninle olacağım. Ateş seni yakmayacak. Sen suların içinden geçerken sular seni boğmayacak. Ben seninle olacağım. Elbette zaman zaman ateşlerden geçiyoruz. Hepimizin kendi özel hayatında ateşleri var. Kendine has dertleri var. Ve bazen gerçekten şiddetli ateşlerden geçiyoruz. Bu kaçınılmaz. Zaten Tanrı da demiyor ateşler olmayacak. Olacak onlar. Bazen hayat boğuyormuş gibi olacak bizi. Öyle görünecek. Ama vaat budur.
Ne su seni boğacak, ne ateş seni yakacak. Ne şu anda boğuştuğun dertlerin seni alt üst edecek, ne şu anda seni yoran, sıkan, korkutan, bezdiren ne problemin varsa, ne acın varsa, ne korkun varsa sen onun içinden çıkacaksınız. Kardeşlerim, şu günler gerçekten kötü günlerde yaşıyoruz, zor günlerde yaşıyoruz. Tanrı saklasın ama İkinci Dünya Savaşı'nın eşiğinde, Üçüncü Dünya Savaşı'nın eşiğindeyiz. Bugün okuyoruz ki Amerika'da savaşın içine katılmışlar. Tanrı merhamet etsin ki dünya böyle büyük bir acının içine girmesin. Çünkü bundan çıkmak artık kimse için mümkün değil. Ama şunu söyleyebilirim size kardeşlerim. Değil Üçüncü Dünya Savaşı, Beşinci Dünya Savaşı çıksın. Eğer Tanrı sizinle birlikte olursa başınızdan bir taş eksilmeyecek diyorsa eksilmeyecektir. Eğer sizi ölüme bırakmışsa yine korkmayın. Çünkü ölümden sonra sizin için sonsuz bir hayat verecektir. İsa öyle diyor. Bana iman edenin diyor sonsuz hayat veririm. Bugünkü İncil bize öyle söylüyor. Bakın diyor ki babamın adıyla yaptığım işler koyunlarım senin, benim sesimi işitir, ben onları tanırım. Onlar da beni izlerler. Benim sesimi tanırlar, beni izlerler. Onlara sonsuz yaşam veririm. Asla mahvolmayacaklar. Yani, yani şunu demek istiyorum sevgili kardeşlerim, sevgili dostlarım. Günlük hayatımızda Tanrı bizimledir. Buna inanın. İman etmek budur. İman etmek hiçbir şey yokken, hiçbir şey görünmezken bile Tanrı'ya duyduğumuz güvendir. Bu güveni sıkı taklamalıyız. Tanrı beni bir şekilde çıkaracak buradan. Tanrı belki şu anda ateşin içindeyim. Şu anda belki sular boğazıma kadar geldi. Ama ben boğulmayacağım. Ben yanmayacağım. Ben bir şekilde bunun içinden çıkacağım. İşte bunun adı imandır. Ne imandır? Bu Tanrı'nın vaatlerine duyduğumuz imandır. Bu Tanrı'nın sözlerine duyduğumuz güvendir. Bu biz, benim sözüm değildir. Tanrı mühürlemiştir bunu. Tanrı bunu vaat etmiştir. Tapınak Tanrı'nın görkemiyle doldu ve dedi ki onayladım. Biri sana bana gelirse, biri bana dönerse, biri buraya yönelirse, beni hatırlarsa ben de onu hatırlayacağım ve derdine çözüm getireceğim. Kıtlığına bereket olacağım. Hastalığına şifa olacağım. Acısına derman olacağım. Korkusuna cesaret olacağım. Sorunlarına çözüm olacağım. Bu bir imandır. Ve bu imanı ayakta tutar kardeşler. Bu imana hepimizin ihtiyacı var. Ayakta durmaya, güçlü olmaya ve her ne olursa olsun, yer yarılsa, dağlar üstüme savrulsa, kırk altıncı mezmurun başında böyle diyor. Yer yarılsa, dağlar devrilse, yer üstü altına üstüne gelse, depremler olsa, ben yine Rab'be güvenirim. Orada sığın, emniyette kalırım. Bu imandır. Ve bugün İsa Mesih diyor ki bize, kimse sizi elimden kapamaz, korkmayın.
Ne sorunlar, ne düşman, ne şeytan, ne başka bir şey. Siz Tanrı'nın elinden ayrılmadıkça Tanrı'dan kimse sizi koparamaz. Benim bir teoloji öğretmenim vardı. Demişti ki, çok güzel bir yaşlı bir kadındı bu. Demişti ki, Mesih'in elinden kimse kapamaz. Öyle diyor burada. İsa öyle diyor. Benim elimden kimse kapamaz. Olur da diyor Mesih'in elinden düşersen sen kendin, altta diyor, diyordu. Altta çok daha büyük bir el var. Tanrı'nın eli. Oğlunun elinden kaçarsan, ki o seni bırakmaz ama sen diyelim ki atladın. Altta Baba Tanrı'nın çok daha büyük eli vardır. Bugün kendimi de sizde yüreklendirmek ve cesaretlendirmek istiyorum sevgili kardeşlerim. Bu güçlü, bu ulu Tanrı'ya güvenelim. Kolay değildir iman etmek. Onu izlemek hiç kolay değildir. Çünkü inanmak gerçekten kolay iş değildir. Ama ne mutlu iman edene, ne mutlu bu sözlere güvenebilene, ne mutlu Tanrı'nın vaadine sığınanlara. Çünkü her şeyi yaşıyoruz sevgili kardeşlerim. Hayat her şeyiyle üstümüze geliyor ve gelecek. Ama vaat vaattir. Vaat değişmez. Tanrı asla yalan söylemez. Tanrı asla kandırmaz. Bazı şeyler var, diyorlar ki Tanrı her şeyi yapar mı? Tanrı her şeyi yapamaz. Tanrı her şeyi yapamaz. Tanrı yalan söyleyemez. Tanrı sizi kandıramaz. Tanrı vaatlerini tutmamazlık yapamaz. Tanrı sözlerinin arkasında durur. Sevgili kardeşlerim, ateşin içinden geçerken Tanrı sizinle olacak, korkmayın. Ettiğiniz dua duyulacak, kaygılanmayın. Suların içinden geçerseniz sular sizi boğmayacak. Tanrı'nın vaadidir bu. Esenlikte olun. Barış ve huzur sizinle ve dünyamızla olsun.